Abdullah Aymaz'ın yazısı var. Hizmet kervanında tabakçılar. 4 sayfa. Ekosistemdeki muhteşem denge. 3 sayfa. İki uç arasındaki insan. Ramazanoğlu. 3 sayfa. Osmanlı yemek kültürü. Bu da 4 sayfa. Gurbette vefat edenler. 2 sayfa. Konumdan duruşa diye bir şey var. 4 sayfa. Oraya başka bir şey korsunuz. Göç mucizesi. Fatih Akay. 4 sayfa. Simaoğlu Hacı Ali Hoca Efendi. Abdullah Aymaz. 3 sayfa. Kestane Pazarı'nda beraber bulunduk onu.
5 sayfa kaldı. Orta sayfaya 5 sayfa.
Işık kirliliği ve gecenin rahmet vesilesi oluşu. 4 sayfa.
Çağlayan adına sempozyum yapılacak. İrfan abiler organize edecekler. Konu olarak hangilerini seçelim?
Kültürel mirasımız. Allah afiyet daima ihsan eylesin.
Zat-ı halinizle muhterem pederinizin yanında çalışan bir kişinin bir ceketi kalmış herhalde. Ruhun ufkuna yürümeden önce o ceketin sahibini bulun götürün verin dediğini nakletmiştiniz efendim. Pederiniz.
Onlar kılı kırk yararcasına hassas idiler. Keşke hepimiz öyle olsak. Öyledir inşallah. Ben bu arkadaşların şahısları adına bir şey edindikleri kanaatinde değilim. Muktezai hal.
Muktedai zaruret o kadar kendi hesaplarını kullanabiliyorlar o kadar.
Zaten çok rikkatime dokundu buyurmuştunuz. Bir arkadaş bana geldi, hizmete ait bir parayı cüzdanıma paralarımın yanına koyabilir miyim, ayrı yere mi koyayım diye sordu buyurmuş.
Evet. Onu da şahit olmuşumdur. İşin kerameti orada. Cemaatin kerameti. Cenab-ı Hak öbür tarafta da böyle. Haşr neşr eylesin. Benim elimden tutacağınızı düşünüyorum. Biri olmasa biri mutlaka elimden tutar. Ben de kurtulurum. Cenab-ı Hak bunları lütfetti. Sıradan insanlardı. Fevkalade bir yanımız yoktu. Ama şimdiki duruma bakılınca etraf hep fevkaladelikler. Bugün yarınlara ışık tutuyor. Yarınlar daha ötesine, daha ötesine elhamdülillah. Hep böyle kendimiz için değil, insanlık için. Cenab-ı Hak binlerini bin eylesin. Ya Erhamer Rahimin ya Zel. Kullena fi kulli şe'nina ve fi kulli emrina ve la tekun aleyna ve sallallahu ala seyyidina Muhammed ve aleyhi ve sellem.
Ve yine Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor ki: İzâ kâne umarâukum khiyârukum ve agniyâukum eskhiyâukum ve umurukum şurâ beynekum.
Efendim inşallah dua buyurursanız bu Herkül Radyo, zat halinizin bütün vaaz ve sohbetlerini efendim bu radyoya koyacağız. Öyle 24 saat inşallah vaazlar olacak efendim.
Tut elimden tut ki edemem sensiz.
Duanızı istirham ediyoruz efendim. Herkül Radyo için duanızı istirham ediyoruz.
Allah afiyet versin.
Kalabalık mıydı toplantı?
Evet hocam, herkes geldi. Yok.
Evet.
Elhamdülillah. Yani her yerde maşallah çok bir inkişaf var.
Elhamdülillah. Hizmet devam ediyor. Bizimle alakalı değil. Bu programla böyle devam etmeli.
İnşallah.
Her şey Allah'tan.
Allah'tan.
Hayatımızın gayeti o. Bütün bunlar 50 sene daha fazladır belki. Mahcup etmediler hiç bizi arkadaşlar.
Zat halinizin duasıydı. Arkadaşlarımı benimle, beni de arkadaşlarımla mahcup etme Allah'ım.
Evet, hep öyle demişizdir. Yemek yediniz mi?
Evet, yendi efendim. Yenmişti.
Afiyet olsun. Bütün bunlar bizim çok tahmin edemeyeceğimiz şeyler. Allah razı olsun. Muhammed Bey çok şey yaptı bu dönemde.
Allah razı olsun.
Benim düşe kalka yürüdüğüm şeyde hep destek oldu. Allah razı olsun.
Burada ne kadarsa dünyada da o kadar hocam. Dünyanın her yerinde dualar yükseliyor.
Evet, öyle oldu. Allah olur. Bir şeyi ikram edebilir miyiz?
Edelim Edelim. Var.
Naci Bey ne yaptın? Ne yaptın? Eski hukuku canlı tutmak, güzel şeyler yaşandı. Hepsi.
Her hafta İzmir'de bir semtte kahvede konferans veriyordunuz kıraathanelerde.
Evet. O fasıl da bir fasıldı yani. Kahvelerde, kıraathanelerde. Ne güzel insanlar. Böyle bir şey, hani burası hiç akla hayale gelmedi şey. Böyle mamur bir yer haline geldiği için de mucibe hayret. Evet. Cenab-ı Hakk'ın lütfu. Evet, işte bu böyle gidiyor.
Elhamdülillah.
Tabii soluklar.
Şey oldu mu? İçinde oldu mu? Yok, olmadı. Olmadı.
Daha olmadı efendim.
Elhamdülillah. Arkadaşların hepsinde fevkalade bir şevk görülür. Allah devam etsin.
Amin.
İnşallah.
Amin.
O Cenab-ı Hakk'ın çok önemli bir lütfu. Emsalı olmaz onun. O birlik ve beraberlik, kaynaşma ruhu Cenab-ı Hakk'ın bir özel teveccühü.
O zat haliniz kestane pazarından camiden çıkınca herkesi böyle muanaka yaparken görürdüm. Musafaha yaparken görürdüm. O tablo bana çok güzel gelirdi buyurmuştunuz.
Evet, büyük ölçüde öyleydi. Öyle bir kaynaşma vardı. Bütünleşme, içtenleşme, kestane pazarı menşe oldu. Elhamdülillah. Ala külli hal. Sivel küfrü ve dalal. Kestane pazarından kim var? Rıdvan Hoca var, Mustafa Hoca var, Recep Hoca var. İnşallah kıvam korunur.
İnşallah.
Allah'ın lütfu, bütün güzellikler ondan devam etsin inşallah.
Amin.
Allah afiyet daim ihsan eylesin. Mecmua kaç tane basılıyor?
32 bin abonemiz var.
Buraya da kutunun içinde gelmiş.
Evet efendim.
Cenab-ı Hak afiyet daim ihsan eylesin inşallah. Liyakatimize göre değil, onun büyüklüğü, ululuğu, hizmetin kutsiyeti Cenab-ı Hak istikametten, ihlastan, samimiyetten ayırmasın.
Amin. Zat haliniz bir Sultanahmet vaazında kalabalığa bakarak Üstad Hazretleri bu kadar kalabalığı böyle görseydi gözlerinden kıskanır bakamazdı sizlere.
Evet, doğru demişimdir. Bidayetinde de öyleydi. Şimdi de böyle. Dünyanın her yerinde Elhamdülillah. Cenab-ı Hak hayırla devam ettirsin inşallah.
O zat haliniz bir vaazınızda herhalde bir dergide bir yazı çıkıyor Üstad Hazretleri ile alakalı biraz ümitsizliği gibi. Bekir Berk abi, Üstad Hazretleri hiç ümitsiz olmamıştı diye. Bu haberi alınca Üstad Hazretleri alnından öpüyorum.
Bekir Berk öyleydi. Tamamen kendini o hizmete vermiş, vakfetmiş bir fedaiydi. Dünyada hiçbir şey olmadı. Hakkınızı helal edin. Günleri gösterdi Cenab-ı Hak. Herkeste öyle bir güzellik var ki hakikaten bayılır insan. Hoş geldiniz. Değişik arkadaşlar şimdiye kadar önemli şeyler yapmışlar. Elhamdülillah. Müslümanlığı gösteriyorlar.
Diyalog zat-ı alinizle başlamış oldu efendim. Vatikan'a gidişiniz, Papa'yı ziyaretiniz diyaloğun temel taşlarından biri oldu efendim.
Estağfurullah. Bizim yaptığımız şeyleri beğenmemek lazım. Şimdi bu arkadaşlarımız yapıyor.
Diyalogda usul, adab, erkan nasıl olmalı yol güzergahını zat-ı halinizin beyanları çizdi efendim.
Sizin takdiriniz, bizim bilmediğimiz, tanımadığımız arkadaşlar, onlar da önemli şeyler yapıyorlar.
Şu anda bizim o eski kalmış olduğumuz kampta, vakıfta program yapıyorlar efendim. Aralarında meşveret yapıyorlar.
Evet, o kamp şu anda hizmete açık. Arkadaşlar,
İkram edelim efendim. Getiriyorlar.
buradaki şeyler, simalar bazılarını tanıyorum eskiden de görmüşüm. Belki ilk defa gördüğüm kimseler var zannediyorum. Allah afiyet versin. Evet. Dua edin fakire. Allah afiyet versin. Hoş geldiniz. Safa geldiniz. Baş göz üstüne geldiniz. Buradaydınız herhalde. Kampta.
Evet efendim, kampta beraberlerdi.
Elhamdülillah. Bu güzel arkadaşlar Cenab-ı Hak afiyeti daim ihsan eylesin. İnşallah Teala muvaffak eylesin. Rabbim bu arkadaşları çok görmemişim herhalde. Cenab-ı Hak hayırlı etsin inşallah. Gece burada mısınız?
Buradayız efendim.
Evet. Allah afiyet versin.
Allah razı olsun. Dualarınızı bekliyoruz efendim.
Estağfurullah. Allah istikametten ayırmasın.
Müsaade bakın.
Çok teşekkür ederim. Hoş geldiniz. Sefa geldiniz. Yusuf Suresi.
Evet hocam. Buradaki derslerden hazırlandı.
Hoş geldiniz. İyisiniz inşallah. Maşallah. İyi. Ara sıra gelip bunu hatırlama çok önemli. Allah razı olsun. Sevindirdiniz bizi. Pekala. Allah razı olsun.
Allah sağlık
Allah afiyet versin. Allah istikametten ayırmasın.
İki tane şiir seçiyordum.
Her kış bir bahardı. Bahar şenliği.
Fen bilimleri, sosyal bilimler, edebiyat ve dini bilimler.
Kırmızı dudaklı yarasa balığı. Hollanda demiştiniz.
Hollanda, evet efendim. Elhamdülillah arkadaşlar, bayağı çok arkadaş, hepsi aşkla, şevkle yeniden sarılmış. Hizmete sahip çıkıyorlar efendim. Hepsi yeniden o eski günlerdeki gibi çok gürül gürüldü her şey elhamdülillah.
Evet. Onların güzellikleri. Elhamdülillah. Düşe kalka gidiyoruz. Benim durumum böyle işte. Bu kadar. Hakkınızı helal etsin. İki cihanda aziz olun. Cenab-ı Hak çok önemli hizmet ettiriyor şu anda.
Ona binlerce hamdü sena olsun. Belli sıkıntılarımız var. Kolum kanadım kırık. Ama elhamdülillah arkadaşlarımız bütün boşlukları dolduruyoruz. Sizin çocuklar nasıl?
Burada hocam birisi doktorayı bitirdi. Birisi de burada kampta çalışıyor.
Çok iyi. Yani sizi görmek ne kadar hoş. Cenab-ı Hakk'ın ne lütfu var. Bakıyorum işte bu arkadaşlarımız dün yanımızda biraz çocuk gibiydiler. Bugün elhamdülillah çok önemli şeyler. Elhamdülillah kendimden şikayet ediyorum da başka şeye maruz kaldığım şeylere dayanamıyorum. Bir problem yok. Cenab-ı Hakk'ın işi. Değişik mülahazalar gelip çarpınca genelde ritim bozuluyor. Fakat Allah'a hamdolsun. Evet, içemeyeceğim. Naci Bey, İsmail Efendi, Mehmet Ali'nin nasıl? İyi değil mi durumu?
İyi elhamdülillah. Ben de Houston'daydım. Arkadaşlar çok selamları var. Houston şehrindeydim. Texas'ta 3 yıl kaldık orada.
Allah razı olsun. Size zahmet oluyor.
Estağfurullah hocam.
Oraya gelmeye katlanıyorsunuz, ediyorsunuz ama fakat sevindirdiğiniz insan var. Kolu kanadı kırık. Sizin mevcudiyetinizle esasen kendini bir şey görüyor. O Murat Bey başını aşağıya eğmiş düşünüyor derin. Derin derin düşünüyor. Çünkü 15-20 senedir değil mi? Talebeliğinizden Allah'a hamdolsun. Ne lütufkar. Allah hepinizden razı olsun. Genelde manzaraya bakınca elhamdülillah kendimden geçiyorum. Bu kolumu kanadımı kırılmış unutuyorum adeta. Bu kadar insan sevdiği insanın sevdiğiyle beraber olması ne büyük bahtiyarlık. Evet. Kurban olayım. Bir şey diyecek misiniz?
Efendim bana muavenet yapıyorlardı. Siz de bir şey verecektiniz.
Evet.
Kim bir şey yapıyorsa.
Olur.
O hizmet etsin.
Var. Bu maddeleri genelde
görüşüyoruz efendim. Allah iki cihanda aziz eylesin. Birleri bin eylesin inşallah. Teala. Evet. Önü alınmaz inşallah. İnşallah. Öyle geliyor. İnşallah. İnşallah. O genel toplu başımı döndürdü. Hala tesirindeyim. Elhamdülillah. İşte bu arkadaşların hepsi oradaydı. Elhamdülillah. Hiç eksik yok.
Evet.
Evet. Cenab-ı Hakk'ın ne lütfu var. Evet. Başımız dönüyor. Onları düşününce. Herkes bir şey yapıyor. Herkes bir şey yapsın. Cenab-ı Hakk'ın o kadar büyük lütfu olduğuna göre bence hiçbir şeyi büyütmemek lazım. Siz iyi misiniz? Elhamdülillah. Ha, Mehmet Ali. Bir rahatsızlığı vardı galiba.
Dizlerim biraz şeydi ama iyiyim elhamdülillah efendim. Dualarınızla.
Evet, elhamdülillah.
Allah razı olsun.
Neredeydiniz siz?
Chicago'dayım efendim.
Chicago'da.
Chicago'dayım.
Chicago'da. Chicago'da.
Selam ve duaları var arkadaşlarımızın.
Allah razı olsun. Allah iki cihanda mamur eylesin inşallah.
Amin.
Hepsi güzel bu arkadaşlar. Evet, hep bildiğimiz arkadaşlar. İyisiniz inşallah.
Sizlere dua için.
Evet. Çok teşekkür ederim. Hakkınızı helal edin. Allah afiyet versin. Hoş geldiniz. Allah afiyet daim ihsan eylesin. Cenab-ı Hak iki cihan aziz eylesin. Allah istikametten ayırmasın. Verdiniz bir şey değil mi?
İkram edildi, evet.
Elhamdülillah. Tüm bu arkadaşlar hepsi istikamet içinde dine, imana hizmet ediyorlar. Dünyevi bir beklentileri yok.
Dünden bugüne hep öyle inhiraf olmadı. Çizgi korundu. Adem Bey, çizgi korundu. Bu arkadaşların hiçbirinde bir inhiraf yok. Elhamdülillah. Çok değişik imkanlar elime geçti. Fakat hiçbirini kendime mal etmedim. Sahiplenmedim. Bu da benimdir filan demedim. Elhamdülillah. Ve bunun farkında da değilim. Evet. Allah'ın sevki elimizde değil. Onun muradı sübhanesi, onun sevk etmesi. Cenab-ı Hak ki cihanda hepinizi aziz eylesin. Berhudar olun.
Yarınlar daha farklı olacaktır. Allah'ın izni inayetiyle. Evet. Onlar benim bu halime bakıp inkisar yaşamasınlar, kırılmasınlar. Evet. Biz hepimiz faniyiz. Bugün var, yarın yokuz. Allah'ın izni inayetiyle sizler geleceği mamur hale getireceksiniz. Allah'ın izni inayetiyle inşallah. Belli değil, neyin neyi olacağı belli değil. Evet, temkinli oluruz inşallah. Yarınların size çok ihtiyacı var. Onlarla uzun boylu hasbihal yapabilirim. Ama genel durum itibariyle rahatsızım biraz. Evet. Sizden af diliyorum. Fakiri bağışlamanızı istiyorum.